Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Türkiye Judo Federasyonu tarafından ilimizde düzenlenen Spor Toto Gençler Türkiye Judo Şampiyonası bugün başladı. Vali Tuncay Sonel, yapılacak olan şampiyonanın açılış programına katıldı.
Spor şehri Ordu'muzda 3 gün sürecek Judo Türkiye Gençler Şampiyonası bugün başladı. Biz hemşehrilerimizi buraya davet ediyoruz. Gelsinler. Başpehlivan Recep Kara Spor Salonu'nda bu şampiyonayı izlesinler. Biz bu şampiyonun Ordu'ya verilmesinde emeği geçen Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, yine Ordulu hemşehrimiz olan Judo Federasyonu Başkanımız Sezer Huysuz Başkanımıza, başarılı Gençlik Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ülkemizin çeşitli köşelerinden buraya gelen 2000 civarında sporcumuz var, teknik heyet var, hakemlerimiz var. Onlara Ordu olarak ev sahipliği yapacağız. Tabii Ordu'da son yıllarda hem valiliğimiz hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın işbirliğiyle çok ciddi sporla ilgili yatırımlar alındı. Sayın Cumhurbaşkanımızın desteklediği, Gençlik ve Spor Bakanımızın şehrimize gelmesiyle 200 milyon liranın üzerinde 19 ilçemize yatırım alındı. Bizde şu an ulusal müsabakalar, şampiyonlar Ordu'muzda çok rahat yapılıyor ki içinde bulunduğumuz Recep Kara Spor Salonu koltuklar 1700 kişilik civarında. Ama biz yine Sayın Bakanımızla da görüştük. Şehrimize 5000 kişilik kapalı spor salonu yapılacak. Onun da ben müjdesini vereyim. Bu manada hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem Gençlik ve Spor Bakanımıza, emeği geçenlere, ordumuzun değerlerine çok çok teşekkür ediyorum. Artık bundan sonra inşallah 5000 kişilik spor salonumuzun inşaatına başlarız. İleride salonumuz biter ve şimdi olduğu gibi ulusal müsabakaların yanında uluslararası şampiyonları da ordumuzda görürüz. Biz tabii gençlerimize şunu söylüyoruz. Gençlerimiz sporla uğraşsın. Gençlerimiz sanatla uğraşsın. Lisanslı sporcular yetişsin. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Sayın Gençlik ve Spor Bakanımızdan. Stadımız çok güzel hale geldi. Stadımızın içerisinde de spor lisemiz var. İnşallah bu sonbaharda oraya da sınavla gençlerimizi alacağız. Orası sporla yaşayan bir mekan haline geliyor. Biz istiyoruz ki Karadeniz'den, ülkemizin her köşesinden çocuklarımız, gençlerimiz çıksın, sporla uğraşsınlar, sanatla uğraşsınlar ve dünya şampiyonları çıksın, olimpiyat şampiyonları çıksın. Ben inanıyorum ki şu an gençler bu turnuvada, şampiyonada yarışıyor. 2024 sonrası 2028, 2028'de inşallah bu gençlerimiz içerisinde olimpiyat şampiyonu göreceğiz. Bu manada bize bu organizasyon emeği geçen tüm ekip çalışmalarımıza, Judo Federasyonumuza, Federasyon Başkanımıza ve Gençlik Spor Bakanımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.